Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> Oğuz burada. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk abi. Herkese selam olsun.
Oğuz, e, Oğuz'u tanımayanlar için e, Oğuz benim e, fıstık piton oğlu ve e, piton bozi kızını verdiğim, Kocaeli'ye verdiğim arkadaşımız. Güzel, gönlü güzel kardeşim benim. Hoş geldin.
Eyvallah abi, cansın.
Yanıma gelmek istedi. E, da, dün gelecekti aslında, uçakla ilgili bir sıkıntı çıktı. Bugüne kaldı. Hayır vardır dedik her şeyde. Şimdi biz o böyle Oğuz'la çıktık. Şöyle bir yürüyüşe çıktık. Oğuz e, köpeklerin yanında.
Yani
Hatta şey diyor ya, ay inan, inanamıyorum diyor yani burada olduğuma.
ya bu gerçekten benim için böyle bir, ne bileyim yani bu Azap'ın yanında olmak böyle büyük bir şans abi.
Geldi Azap.
Gerçekten.
Eyvallah.
Yani sen Allah razı olsun. Ee, bana bu şansı tanıdın. Yani buralarda olmak gerçekten benim için böyle inanılmaz bir şey ya.
Ne demek kardeşim, ne demek. Hem de bizi
Yani ben yirmi yaşında falan videolarını izliyordum Uğur abinin.
<laughs> eyvallah. <laughs> Şimdi diyorsun burada olmak, burada, buraya gelmek.
Ama
Onlar her zamanki hali. Hep böyle hırlama hırlama şeyleri.
yalnız
Bu arada arkadaşlar Oğuz'un da e, benim verdiğim, takip eden arkadaşlarımız vardır. Takip etmeyen arkadaşlarımız, şu anda öğrenen arkadaşlarımız için Piton oğlunu, işte Piton fıstık oğlunu, e, Piton Bozi kızını şu an yedi, yedi buçuk aylık oldular değil mi?
oldular abi.
Oradan görmek isterseniz, yani Piton'un oğlu nasılmış işte ya da Piton Bozi kızı nasıl olmuş diye bakmak isterseniz YouTube'a Oğuz Dal yazıp izleyebilirsiniz.
Eyvallah. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum abi. Bana bu şansı tanıdığın için. Ben de öyle kendi çapımda videolar çekiyordum. Senin sayende tekrardan bir şey yaptım yani. Motivasyonum geldi. Tekrardan video çekiyorum öyle.
Bir artış da oldu galiba.
Tabii tabii. Yani senin senin ee, ailen, YouTube ailen gerçekten büyük bir kitle.
Ee, sağ olsun.
Çok böyle benden fazla takip ediyorlar desem yeridir yani.
Evet, bizi, bizi izleyen arkadaşlarımız sağ olsunlar. Ben bir insana, evet, işte Doşkan'ın işlerini bugün konuştuk Oğuz'la.
İşler beni. Ya ben böyle bir kafa, böyle bir kaptan ya maşallah.
Evet. Doşka çok büyük müşteri biliyor musun? Yani Doşka gerçekten burada.
Ya hepsi gerçekten göründüğü gibi değil arkadaşlar. Böyle ekranda ben de bütün videoları takip ediyorum.
Göründüğü gibi değil yani. Burası e, Azap zaten yani çok büyük. Göründüğü kadar değil. Azat'a ben çok şaşırdım. Azat gerçekten Piton'la yan yana geliyor, böyle küçük köpekmiş gibi görünüyor ama Azat Piton çok büyük.
Piton çok büyük.
Azat falan öyle küçük köpekler değil yani kesinlikle. Ben çok şaşırdım. Ben gerçekten geldiğimde acayip şaşırdım. Küçük Azat desen maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi karakterli köpekler. Hepsinin, hepsinin yeri ayrı yani.
Sen de çok iyi baktın. Kobra ile Mamba'ya, Mamba'ya çok iyi baktın. Bakımlarını gerçekten iyi yaptın.
Hala
Onlar da çok güzel olacaklar Oğuz. Azat. Yaramaz Azat. Azat normalde biraz şeydir, dengesizdir. Yani havlama, hırlama, dalma şeyleri vardır insanlara.
İnsanlara biraz daha
İşte şey yapıyor, biraz tanımış seni demek ki. O şey yaptı. E, demek ki içinden o sevgiyi sana hissetti. Bizim Azat dedim, biz yedi altmış beş diyoruz ya. Aslında öyle küçük köpek değil Azat.
yok abi kesinlikle.
Yani e, evet.
Yani göründüğü gibi değil. Yani videolardaki gibi hiç değil.
Sadece bak babası kadar boylu, e, fizik fizik yapısı e, düzgün. Sadece babası kadar kalın değil.
Çok çevik.
Mesela bir Azap'ın yanına geç şimdi. Gel Azap gel. Bak bir Azap'ı aynı şekilde tut. Tabii.
Ama şimdi beni kıskanır mı?
Kıskanır, kıskanır.
Beni kıskanır abi.
Dur, dur, dur. Azap gel. Gel oğlum, gel. Hadi gel. Gel paşam, gel. O da kalkmaz şimdi.
Yok o kalkmaz.
Azat o. Bak şimdi Zalo'yla uğraşıyor. Ya bu böyle bir adam işte ya. Yedi, yedi bela üstü. Heh, bak şimdi mesela demin bak şimdi arkadaşlar Azap'a bakın. Görüyor musunuz? Yani e, Azat ince babasına göre Azap daha kalın.
Ya Azap gerçekten göründüğü gibi değil. Azap mesela böyle biraz uzun, kısa gibi görünüyor. O görüntüsü veriyor videolarda. Ama hem uzun hem yüksek. Böyle kalın yani. Ben çok şaşırdım. Ön ayaklar falan yani yıkılmaz abi.
Evet.
Gerçekten maşallah Allah uzun ömür versin.
Çok bilekleri
Hepsi birbirinden karakterli.
sağ olasın kardeşim, sağ olasın.
Hepsine tüyleri kadar ömürleri olsun.
Bile, bilekleri çok e, kalındır.
Yani tüyü kadar ömürleri olsun.
E, ben şeyi söylüyordum, orayı unuttum. E, sağ olsun benim izleyicilerim şu arkadaşımızı takip eder misin dediğim zaman beni kırmıyorlar. Takip ediyorlar.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
E, o e, şeyleri var sağ olsunlar. E tabi birkaç tanesi bizi yanılttı. Bize yanlışlar yaptı. E, onların da canı sağ olsun, ne diyelim. Oğuz kardeşime arkadaşlar YouTube konusunda destek verelim. Oğuz Dal. YouTube'dan kanalına abone olalım. İzleyelim. Oğuz güzel bir insan. Bir de zamanında YouTube için çok uğraşmış. Fakat bir başarı elde edememiş. İşte benden aldığı işte Kobra ve Mamba'dan sonra tekrardan YouTube'a e, girdi. E, ve şu anda eskisinden çok daha iyiyim diyor abi. İşte bana işte sağ olasın diyor.
Senin sayende vallahi gerçekten böyle benim motivasyonum var.
Ne demek, sağ olasın kardeşim benim. Eyvallah. Yani e, Oğuz kardeşimle şöyle bir destek verelim. Bak bunlara bak bak.
Onlar, onlar kendi
Şey nasıl? Oğuz, Sultan.
Sultan Ee, Sultan tam mermi ya.
<laughs> Sultan, mermi Sultan.
Mermi Sultan bir koşuşu var. Yani çita gibi mübarek.
Onu ben geçen
Çita aslında lakabı çita olarak şey yapabiliriz ona.
felaket koşuyor değil mi?
Çita gibi ya.
Ben onu geçen videoda söyledim. Kapının önündeyim, bir şey oldu Oğuz. Böyle yukarı doğru, çeşmenin oraya doğru bir depara çıktı böyle. Tak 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 tak. Nasıl gidiyor biliyor musun? Of dedim, bu Sultan felaket koşuyor. Bugün Oğuz da görmüş galiba hani koşuşunu. Ee, Sultan yakalarsam ışık hızında gidiyor arkadaşlar. Yani yakalarsam Sultan gerçekten muhteşem koşuyor. Bunlar da en iyi arkadaş. Beraber büyüdüler sayılır. Yani aralarında üç beş ay vardır. Sultan'la Azap beraber büyüdüler. Çok iyi arkadaşlar. Ben onunla, onu ileride e, küçük Azap'la Sultan'a eş yapmayı düşünüyorum. Ee, şey diyor işte, Kangal'a nasıl çevireceksin?
Of. Bak bak Sultan'a bak. Bak bak bak.
O şu an tam koşmuyor.
Tam koşmaması bile direkt en öne geçti yani.
Değil mi? Ne gördüler?
Bilmiyorum ki abi.
Yarın öbür gün Küçük Azap'la Sultan'ı birleştirmeyi düşünüyorum.
Çok iyi oldu.
Çünkü e, Küçük Azap'ın annesi sapın sapı dediğimiz köpek. Sultan'ın e, anne Safkan, babası Azat Kangal dediğimiz bir köpek. Bu şekilde Azap soyunu Kangal'a çevireceğim. Tamam. Oğuz. Oğuz sen asıl bizim şeyden bahsetmiyoruz. <laughs> Zaloşki'den. Zaloşki dünya neşe kaynağı ya Zaloşki. Herkesin neşe kaynağı.
Zaloşki e, böyle ne bileyim bana birazcık böyle bir yan gözle baktı. <laughs>
<laughs> Yo o nedir biliyor musun? Ya bu geldi yemeğe ortak mı olacak ne olacak?
Zaloşki bana bir yan gözle baktı.
<laughs> Zao sevmedin mi? Niye sevmedin oğlum? Herkes seversin sen Zao. Seni seviyor da. Zaloşki. Zaloşki bazen böyle bir enteresan triplere giriyor Zalo. Kendi kendine bir bir hallere giriyor. Bir bunalıma giriyor.
<laughs> Yan yan bakıyor.
Yo yo Zao saldırmaz. Zao'nun bugüne kadar öyle saldırdığını pek görmedim. Ha geldi deli Azat da. Ha o şey Azat büyük ihtimal canını sıkıyor.
Azat ama beni biraz sevdi.
Sevdi.
Azat beni sevdi ama iki merminin arasında.
Görüyorsun değil mi ne kadar e, akşamları böyle kendilerini özgür.
Ya.
Oo Azat. Oo oo oo.
Bak bak Sultan'a bak. Bak arkada maşallah ya.
Azat da iyi koşuyor ha. Bak Azat da fırladı.
Evet.
İşte ben bunu videolarda bunu bahsediyorum. Mesela davarda köpeklerin atıyorum beş tanesinden diyelim bir tanesi bile fark etse diğerleri onun koştuğu şeyi takip ediyorlar. Evet, bizim bızdığı da gösterelim.
Vızlık.
Az önce yemek yerken öyle yapmıyordun.
Küçük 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 fıştık, ne güzel oldun sen ya.
Ellerimi ısırdı hep yara etti.
Sen ne güzel oldun kız. Sen ne kadar güzel oldun. Fındık. Flaşı kapatalım da yüzün gözün görünsün. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi az önce gene isim isim şeyi oldu.
Zala bakışlı.
Linda, Bella, Zara. Gene böyle bir kararsız kaldık. Dumo, Dumo, Dumoş, Dumoş. Fındık.
Senin adını ne koyalım?
Azat'ın kızı, Azat'ın.
Fındık.
Babam hala diyor ki Azap'ın kızı. Hayır, Azat'ın kızı.
Bakışlara bak bakışlara.
<laughs> Çok hain.
Hain.
Çok hain. Çok hain. Dur bir dakika. Bir dakika. Oy, şoy. Şoy, şoy, şoy. <laughs> Ya sen adama gidersin ha büyüyünce. Vallahi sen adama gidersin.
Harbi harbi ısırıyorsun ha. Ha tamam pati ver.
Sen gerçekten adama gidersin ha.
Bizim. Pati ver. İşte gün pati ver. Pati ver.
Fıştık. Çok güzel bir dişi olacak.
Pati ver benim.
Çok.
<laughs>
Bu kızımız son zamanlardaki gelişimine bakıyorum.
Ya ver ver. Ya kızım bu benim benim.
Fizik yapısına bakıyorum. Gerçekten harika olacak arkadaşlar. Çok da sert yani. Büyük ihtimal annesi gibi bir psikopat olacak. <laughs> Ona bulaşan yandı. Fıştık çok akıllı. Kulakları hakkında Oğuz ne düşünüyorsun?
Abi çok farklı bir tarz e, yaratmış.
Kulakları mı?
Bence hiç şey yap, bozulmasın yani.
Tekrardan operasyona gerek yok diyorsun.
Yok, efsane görünüyor.
Ya ama tabii o yarın öbür gün kafa da büyüyecek.
Kafa da büyüyecek aynen.
Kafa da büyüdüğü zaman kulakları oturur. Ama baktım çirkin görünüyor. Hallederim.
Al git. Bana ne? Ne oldu? Aha.
Azat Azat. Bildiğin Azat.
Aha.
Baba sert vuruyorsun baba.
Onun, onun, onun damarı var değil mi? <laughs>
Evet Azat.
Pati ver kızım. Pati ver kızım. Tamam tamam tamam. Tamam benim kızım. Kuştum tamam. Hey, pati ver, pati ver, pati ver, pati ver. Uf. Pati ver, pati. İyi. Çirkin. Pati ver.
Siz gene bu ayı bu gece rahat bırakmazsınız. Ha küçük adam hele sen. Hele sen küçük adam. Sen hiç zaten yerinde durmuyorsun. <laughs> Aferin benim paşalarıma. Bu akşam bir baktım bir gürültü kopurtu. Tüfeği alacağım sırtıma. Tabii kesinlikle zarar vermeden.
Abi ben biraz sopa aldım ama.
Yo iyi yapmışsın. <laughs> Köyde değnekle gezmek iyidir.
<laughs> Ayıya karşı işler mi?
Ee, ayıya doğru gideceğim. Ee, Yalnız şu var, ayıya giderken lambayı yaktığınız anda ayı fırlıyor, kaçıyor. Yoksa çok şahane bir görüntü yakalayacağım aslında ama e, tabii biraz da <laughs> korkarak gideceğim. Tedbirli gideceğim ama e, akşamları şu oluyor genellikle. E, atıyorum köpeklerin sesi şurada, şöyle şurada bir şeyle cebelleşiyorlar, bir şeyle uğraşıyorlar. Yani muhtemelen ayı. Hani tilki olsa o kadar e, bağırıp çağırmazlar.
Zala ayıyı devirebilir mi abi?
Zalo yemek olsun, ayıyı, ayı Zalo'nun getir götürünü yapar. Konu, konu yemek olunca.
Değil mi?
Daha da Zalo var ya, böyle bir şey bulsun, leş beş bulsun. Ayı gelsin yanaşamaz Zalo'ya.
Yanaşamaz.
Evet, bizim köpekler özgür gördüğün gibi Oğuz. Çok da güzel geziyorlar, tozuyorlar koca köyde.
Özgür abi maşallah.
E, ama artık yavaş yavaş.
Kışın rahat.
Nasıl?
Kışın rahatlar.
Kışın evet. Özellikle bu dönemler çok daha güzel oluyor onlar için. Kar kalkıyor ya. Bahar havası. E, daha böyle bir heyecanlı geçiyor. Onlara işte ayı mayı geliyor. Ayıyla uğraşıyorlar. Aksiyon yapıyorlar kendi kendilerine. E, yakında çiftliğe geçeceğiz. Yarınki videolarda görüşürüz. Azatlı'ya bak maşallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Azatlı muhteşem.
Azatto mermi ya.
Evet. <laughs> Koçum benim. Gece rahat durun, tamam mı? Azap'ı da açık bırakacağım. Bir bakalım, bir ayı mayı gelirse bir ayı filmi çekeceğiz. Sen şunları yapma. Bütün gece adamı darlama. Tamam. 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 Evet, Azap'ın bu aralar tepesi atıyor.
Evet, direkt kalktı.
Evet, bu aralar Azap'ın tepesi atıyor. Yapışacak en sonunda. Azap, yani bu sefer öldürmeye gider. Ama Azattom kitap kitap. Benim Azattom Made in Uğur Çağlar. Çok klas bir köpek.
Türkiye'ye bir daha gelmez ya. Gerçi geldi. Şimdi gelmez demeyeyim, geldi.
Şu, geliyor şu anlamda söylüyorum.
<laughs>
Azap, Azat çok yakışıklı köpek.
Maşallah.
Yani Azat'ın kafa yapısı çok güzel. Buraya Aytekin abi gelmiş Azat'ın eski çobanlarından. Çok güzel diyor, kafa yapısı süper diyor.
Tabii bir de çok büyük.
Büyük kompakt bir de yani arkası önü e, kangal tipinde, arka ince ön kalın.
Yani videolarda bu kadar belli olmuyor abi.
Evet.
Videolarda bu kadar belli olmuyor ama gerçekten kafa, yani ön kısım özellikle bilekler, patiler, yani ben, beni çok şaşırttı.
Yani yedi altmış beş diyoruz ama aslında yedi altmış beş küçük anlamına geliyor. Azatlı niye yedi altmış beş diyoruz? Şimdiye kadar işte boğuşlu köpekler hep doksanlık köpekler olduğu için ona o yüzden yedi altmış beş diyoruz. Azatlı Kangal.
Yalnız Azat'ta da iyi ses var. <laughs>
Azat B sekiz. Tamam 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 tamam.
Gerçekten.
Ya işte böyle yaparsanız birinizi içeri koymak zorunda kalacağım. Kapının önüne gelince biraz daha gerginleşiyorlar.
Değil mi? Kıskançlıklar sanki böyle kıskanıyorlar gibi.
Evet. Azap. Azap Paşa. <laughs> Eşek seni. Yarınki videolarda görüşürüz. Oğuz'la yarın bir video daha çekeceğiz. Bugün misafirim, sohbet, muhabbet. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bazen unutuyoruz. Ben de izlerken mesela beğenmeyi unutuyorum.
Evet, Oğuz Dal, Oğuz Dal kanalına bir yüklenelim. Oğuz Dal kanalını şöyle bir aboneler, sizlerden gelen arkadaşlarımızla bir çoğaltalım. Tekrardan evet, iyi akşamlar dilerim.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.